Tane tane. Oh. Ağzımdan buhar çıkıyor, inanılmaz soğuk var yine. Sabah ayaz normaldir. Kargalar geldiler gittiler. Bu konuda çok yine kızgınım. Dur göstereyim. Az önce bir tane şurada duruyordu. Tam şunun tepesinde. İki tane şurada duruyordu. İki tane de şurada duruyordu. Üstümden böyle cart cart uçtular. Bir ton kuş var. Karga yok. Bunlara bizim köyde bakal derler. Bu da bir karga çeşidi. Şurada da diğer kargalar var arkada. Ayvalarım da güzeller ama çürükler paso. Bu ne ya? Abi yine kış geldi. Amına koyayım, dün yaz vardı ya. Dün yazdı ya. Yine mevsim değişti. Bu ne bu? Damla mı düşmüş? <laughs> Tam, tam kameraya damla düşmüş. Buranın ıslaklığı niye belli olmuyor? Sikeyim şuraya bak. Duvardaki yansımaya bak. Islak olduğu duvardan belli oluyor amına koyayım. Buradaki ışığı bir şey göremiyorsun. Islak göremiyorsun. Her yer full şöyle görünüyor. Bir tane de buraya mı bırakıyorum? Evet. Bir tane de şuraya. Nereden geliyor anlamadım ki. Şuradan bir yerden akıyor. Buradan bir yerden akıyor. Şuradan. Bir tane de buralardan bir yerlerden akıyor. Zaten arızalıydı bu eve ilk girdiğimden beri böyle.
Yine, yine ötmeye başladı bu çocuk. Niye böyle? Baksana şu an kapalı ve yine de ötüyor. Şunu boşalttım, şunu boşalttım, şimdi şurayı boşaltacağım. Ya sus! Öterse döveceğim makineyi şimdi. Böyle sebepsiz şeylerden hiç hoşlanmam. Aferin. Adam ol. Çok büyüktü.
Ne kadar büyüktü?
Ya böyle şey, e, baton sucuk gibi. Şimdi bir tavuk pişireceğim. <clears throat> Önce şunları soyacağım. Sonra haşlayacağım. Düdüklüde. Dümdüz tavuk sadece tuz ve... Tavuklarımı yıkadım. Tavuk yıkanmaz, siz yıkamayın. Ben yıkadım. Şimdi buna direkt kaynar su koyup kapatacağım. Ona şimdi tuz atacağım sadece. Bir tane. Tavuğa hiçbir şey yapmadım. Zaten dumanda. Ya kayıt alıyor sandım. Süre bitmiş. Bak hepsini şöyle şöyle yaparak ayıkladım bunların. Lanet olsun, ne diyeyim. Var mı başka, yok. Neyse, tavuk çok iyi pişmiş kısacası. Şöyle komple lokum olmuş.
Kalem beni yönetiyormuş gibi oluyor. Neyse, anlayacaksınız zaten, basit tutmaya çalışacağım. Daha başlardan böyle kafa karıştırmak istemiyorum. Yine de küçük bir örnekle şunu biraz daha açayım. Şimdi görebiliyorum çünkü gözlerim var demek farklı bir şey. Gözlerim ben görebileyim diye var demek farklı bir şey. Burada amaç koyduğunuz zaman problemler çıkmaya başlar. Mesela siz şu anda beni duyabiliyorsunuz. Duyabiliyorsunuz çünkü kulaklarınız var. Kulaklarınız olmasaydı veya sağır olsaydınız beni duymayacaktınız. Ama kulaklarınız özellikle beni duymak için o şekilde koyulmadılar. Burada fark var. Hristiyanlıkta böyledir.
Yemin ediyorum aç bile değilim.
Ama sonuçta maddede veya evrende bir plan, bir amaç, bir niçin sorusunu bulduğunuz zaman inançlı oluyordunuz ki panteistler ve panenteistler işte kendilerince böyle bir cevap buldular.
Baksana tavuğu mayoneze banıyorum, bandığım yerde kalıyor. İnanılmaz iyi.
Bulamayanlar materyalist veya ateist olarak kaldılar. Zamanla ateistlik artık komple inanmamaya dönüştü.
Sadece size göstermek için çok şey yaptığım için, parçaladığım için.
Tabii ki onların da kendilerince gerekçeleri var. Bu videoda muhtemelen çok değinmem.
Tavuğun neresi götü neresi başı anlaşılmıyor.
Çünkü buradaki konumuz aslında Resim ve ressam konusu. Ama önce resim ve bunu bir anlamak lazım.
Ekmeğimi tam alacağım, bu ekmeği yiyorum.
Yani evren üzerinden biraz konuşmak lazım. Madde ezeli mi ebedi mi bunu bir anlamak lazım. Big Bang yaratılışı kanıtlıyor mu? Şunu bir konuşmak lazım. Yani bizim anlayabileceğimiz şekilde bize göstermeye çalışıyor.
Çok şiştim ve midem bulandı ya. İnanılmaz yedim.
Biz on üç nokta yedi, on üç nokta sekiz milyar yıl biliyoruz.
Bayağı yedim. Bir de çok pis yedim ya.
Kendimizce bunda bir takım testler yapıyoruz, ölçümler yapıyoruz ve diyoruz ki evren bu zamanda oluşmuş olabilir.
Ziyan etmem, yine yedim de.
Ama bu hiçlikten gelmeyi yine kanıtlamıyor. Çünkü belki de Big Bang'den önce bir şeyler vardı. Çünkü Big Bang kadar gelişsek de felsefede hep aynı kalıyoruz.
Dur kızım, dur kızım.
Çünkü felsefe dediğim bacaklarınız olmadan zıplamaya çalışmaya benziyor.
Sana vereceğim ben, gel. Şimdi ben hep farklı farklı yemek yiyorum.
Ayrıca şöyle bir şey de var. Şimdi madem ki Big Bang bir şeyin patlaması veya bir yerden fırlaması ve genişlemesini konu alıyor.
Bu çocuk hiçbir şey yemiyor. Sadece kuru mama, kuru mama.
E, bir yerden sonra bu genişleme duracak, evren soğuyacak, hatta belki içine çökmeye başlayacak.
O yüzden dedim şöyle bir pis pis. Gel kız.
Bu genişleyen şey gerçekten de filmin geriye sarılması gibi çökmeye başlayacak.
Bir dedim yaş mama alayım. O da ishal misal yapar diye korkuyordum.
Çökünce ne olacak? Big Crunch.
Ama artık yapabilirim çünkü artık kumumuz var.
Yani büyük çökecek, yine patlama ihtiyacı hissedecek.
İstediği yere yapabilir.
Bu durumda evren sürekli genişleyecek, çökecek, genişleyecek, çökecek.
Al çocuğum.
E bu durumda da hakikaten başlangıcın, varlığın hiçbir anlamı kalmıyor. Böyle varlığın sonradan biri tarafından yaratıldığını kanıtlamıyor.
Oy benim aşkım, oy benim aşkım.
Şimdi bu bir teori diyeceksiniz. Haklısınız, evet.
Bir sefer deniyorum, sonra siktir olup gidiyorum. Amına koyarım böyle şey. Siktir et ya. Bak yemin ediyorum. Şu elimi, şu iki elim var ya bak. Şu ve şu. Parmaklarım. Yumuşadılar artık. Et kalmadı. Yemin ediyorum et kalmadı. Şu ikisiyle olmuyor kardeşim, sığmıyor. Yani buraya bak, sabahtan beri çalışıyorum. Bir saattir çalışıyorum. Elimde hiç güç kalmadı. Yani vücudumda çalışan yer kalmadı. Delireceğim ya. Parmağım sığmıyor kardeşim. Bunu nasıl çalıyorsunuz ya? Buraya parmak nasıl sığıyor abi sizin?
Of, kafayı yedim ya. elli tane güzel çaldım. Hiçbirini yeterli bulmadım, kaydetmedim. Sonra gittikçe daha kötü çalmaya başladım. Sinirlendikçe daha kötü çalıyorum. C S'e giriyorum. Bu sinir başka türlü geçmez. Gireceğim şimdi. Ruslara bağıracağım, çağıracağım. Su kabiliyet. <laughs> Sonra keyfimiz yerine gelir herhalde. Ananı sikeyim.